Evet, yılın albümü Atiye. Bir kere mükemmel bir ses. Çok şeker bir hanımefendi ve iki kişi gelmişler buraya. İki kişiyle röportaj yapmak ne şeker. Harika görünüyorsun. Duygularını almak isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok mutluyum gerçekten. Ee, Deli İşi adlı albümümüz için e, aldığımız ilk ödül. Çok heyecanlıyız o yüzden. Çünkü çok emek verdik bu albüme. Ee, hani seneler önce aslında başlamıştık çalışmalara. Ee, ve e, pandemi sonrası çıkartmaya karar verdik. Aradan çok zaman geçti. Ee, ama e, yine aynı heyecanı hissediyorum o albümle ilgili. O kadar çok özel şarkılar var ki ve biz bu albümü hazırlarken resmen yani dünyayı gezdik. Çok özel müzisyenlerle bir araya geldik. Çok özel kayıtlar yaptık. Dersler aldık, enstrümanlar yaptırdık. O yüzden tam anlamıyla bir füzyon pop albümü gerçekten. Ee, bunun e, değer görülmesi, yani sanatsal bir albümün ödül kazanması beni çok mutlu ediyor.
Ben de ilk fırsatta dinleyeceğim. Zaten klibini görmüştüm ama diğer şarkılara da bakmak isterim. Başarılarının devamını dilerim. Bebek ne zaman geliyor?
Eylül'de inşallah. Evet.
Başak Burcu mu olacak?
Evet. <laughs>
Harikasın. Ee, Allah analı babalı büyütsün. Sağlıkla kucağına al.
Diyorum. Çok teşekkürler.